Evet. İlk iş günün hayırlı olsun emanet. Esnaf kardeş. Komşu. Aha, hala mı trip atıyorsun bana kızım ya? Neyse. Yarışta artık yumuşarsın.
Hayatta gelmem. Bir de bu saçmalığı gelip izleyecek değilim.
Ama iyi gelmezsen gelme be. Ben de bari gideyim de arabayı daha fazla dağıtmadan Cuma'ya bakayım.
Git git.
Şu güzelliğe bak.
Bahar. Ne haber ya?
Ay Allah'ım ya.
Bana bak, nereye gidiyorsun ya? Araba var, beraber gidelim ha. Bırakayım seni gideceğin yere.
İstemez istemez. Senin arabanı bilmem ben. Hiçbir heyecan vaat etmiyor.
Ha, motorlu araç heyecanları falan diyorsun ha. Bitiyor ver o zaman, bitiyor ver de ne yapıyoruz bakayım ya.
Aman! Bugün Şevkat'in yarışı var. Arabasına yarışıyor.
Arabasına mı yarışıyor? Nasıl mahalle lan bu? Arabasında ralli mi var ya? Aa, ipucunu aldık. O zaman ipucunu aldık. Bahar! Bekle, arabayı getireyim. Ben de yarışırım.
Ne yapmışsın arabaya ya? Sesi değişmiş la.
Elektroşok mu verdin?
Yok be ya, elektrikli araba olmaz. İbritli. İbrite karşıyım.
Geldi.
Araba bu usta. Bir bak bakalım.
Şişt, ne oluyor la?
Hurdacı bu.
Dayı. Şişt, dayı. Alo dayı. Zar, la, dayı. Şişt. Alo. La kulağım mı duymuyor dayı? La dayı. Şişt. Dayı duymuyor musun beni? Babanın arabası gibi almışsın kapıyı mapıyı açıyorsun Allah Allah.
Yarıştan sonra anahtarı alınca hurdacıya vereceğim. Fiyat biçiyor. Nasıl usta? Beş para etmez değil mi? Sahibi de öyle zaten.
Ulan sen kaç paralık adamsın ki lan? He? He? Kaç paralık oğlum? Vallahi paralarım seni ha.
Sakin ol Şevkat. Sen hırsını yarışa sakla. Piste parala sen beni.
Tövbe yarabbi lan.
Hadi hadi.
Çü be çü, hadi bakalım. Hadi iş olmayın başımıza.
Moralini bozmaya çalışıyor. Ama bu iyi bir şey.
Nesi Niko Allah'ını seversin. Bebe şurada bir kafa atımlık mesafede duruyor. Sereceğim yere ondan sonra karakolluk olacağız.
Bak onun altında son model bir araba var. Ama kendine güvenmiyor. Senin moralini bozmaya çalışıyor. Seni içten çökertmeye çalışıyor. Sakın izin verme. Soğukkanlı ol.
Doğru diyorsun.
Esin?
Merhaba.
Merhaba. Ah ah. Sorma. Herkesler yarısa gitti, kaldık biz bize. <laughs> Ama olsun, olsun. Biz de sohbet ederiz değil mi?
Ya çok iyi olur, iyi ki geldiniz.
Memnun musun galeriden?
Memnunum. Yani bir sorun yok, her şey yolunda.
Oh, çok güzel. Senin canın mı sıkılıyor?
Yok, yok, sıkılmıyor.
Sen de gitmek istemez misin?
Yok canım, ne gideceğim? Çok kızdım ben ikisine de, hatta küstüm. De tabii şey yani merak ediyor insan.
Merak etmez mi? Bence sen de gitmelisin. Git. Allah muhafaza. Bu iki deli birbirine girer, engellemiş olursun böylece sen de.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii. Git, git çocuğum sen. Haydi.
Şevkat gidiyor, o zaman ben yetişeyim ona hemen.
Hadi güle güle.
Buraya siz...
Sen merak etme, ben buraya bakarım. Senin hiç gözün arkada kalmasın.
Ne yapıyorsun kızım? Öyle arabanın önüne atlanır mı ya? Öldürttireceğim mi kendini ya?
Ben de geleceğim.
Ne oldu hani gelmiyordun?
Marika abla çok ısrar etti. Orada şimdi bunlar saçma sapan bir şey yaparlar. Sen git engel ol dedi. Mecburiyetten geliyorum yani.
Ha, tabii tabii.
Uyuzluk yapma da hadi sür şu arabayı.
Gelen giden yok. Korktu mu seninkine?
Muhtemelen. Koktu tabii.
Gelse de eğlensek.
Şevkat, şuradaki kadın.
Gördüm, gördüm.
İyi misiniz?
Sancım tuttu. Kocamla beraber hastaneye giderken arabamız bozuldu. Yoldan kimse de geçmeyince kocam araba bulmaya gitti.
Tamam, tamam. Yorma kendini, yorma. Gel, biz seni hemen hastaneye götürürüz. Gel.
Ya yoldan ararız kocanı, gel.
Çok sancım var.
Gel, gel, tamam. Hocana da haber ver. Ver çantanı.
Yavaş, yavaş.
Yavaş. Geç, şunu da al.
Ah, ah, ay, ah.
Dur, dur, dayan kardeş. Gözünü seveyim dayan. Az kaldı hastaneye, hadi.
Ben dayanıyorum da o dayanmıyor.
Korkma, korkma tamam mı? Ben korkma, seni sağ salim hastaneye yetiştireceğiz. Korkma.
Oğlum nerede kaldı bu Şevkat ya?
Her yerde olabilir.
Onu biliyoruz babacığım. Hani gelecek mi gelmeyecek mi, ne zaman gelecek onu soruyorum ya.
Gel be.
Al bakalım son armutlar bunlar. Ye ye. İşlerin sağlam değil mi?
O nereye geliyor? Gelemez, gelemez. Öyle şey olmaz. Gelmemesi lazım.
Ne söyleyelim gelmesin o zaman çocuk Şevkat, Allah Allah.
Ufaklık, yavrum. Bak gelme, az kaldı hastaneye. Hadi gözünü seveyim, hadi. Gelmesin, gelmesin. Bak ufaklık, oğlum musun, kızım mısın? Bak daha doğmadım bile ya.
Ay! Ay! Şevkat, Şevkat sağa çek. Şevkat sağa çek.
Ne yapacağız sağa çektim, nereye?
Bak ileride bir yer var şurada sağda. Çabuk. Tamam, tamam, tamam. Gel. Çabuk oraya, şuraya taşıyalım hadi.
Gel, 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 gel. Yavaş, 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 yavaş. Ya kızım ne yapacağız burada biz ya?
Ya biz doğurtacağız işte.
Ne? La ben bu <laughs> ebesi mi olacağım şimdi? Su kaynatın.
Ne?
Ne bileyim ya.
Kimse var mı?
Kadın doğuruyor, kadın.
Buyurun.
Kadın doğuruyor, doğuruyor.
Tamam geliyorum, bir dakika dur.
Su mu bir şey getir, kırdı döktü ya. Ya kızım manyak mıyız biz? Hastaneye gitmemiz lazımdı ya.
Ya vakit yok.
Lan kızım vakit olsa bile biz ne yaparız? Doktor muyuz biz ya? Bu oyun olur mu bunun? Şimdi iki tane cam var burada.
Bebek geliyor! Mecburuz Şevkat, mecburuz.
Dur tamam, dur tamam dur. Dur. Dur, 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 sakin. Dur sakin. Dur, dur, dur. Tamam buraya bırakıyorum.
Efendim?
Alo Marika abla.
Ha Şevkat hayırdır, ne oldu, ne var?
Yok yok olmadı da olacak yani, bebek olacak. Senin de yardımınla.
Nasıl ya?
Ya Marika abla biz yolda giderken hamile bir kadın gördük de hastaneye götürmek için aldık. Ama yetişemedik. Kadın doğurdu doğuracak yani. Gözünü seveyim bir yardım et, ne edek ya?
Hadi be Şevkat, hadi, hadi.
Oğlum bu hala meşgul bunun telefonu ya.
Şşş. La oğlum, Şevkat korktuğu için telefonu meşgule veriyordur oğlum belki.
Güzel. Abuk subuk konuşma. Şevkat'i tanımıyor musun? Neden korktu da yarıştan korkacak?
Olur mu öyle şey be ya? Niye meşgul peki?
Bir git, bir git.
Şaka şaka. <laughs> İnşallah, hadi bakalım.
Alo Marika abla.
Ay Ay, kal geldi bana, kal geldi bana. Nasıl yani?
Ama kal gelecek zaman mı Marika abla? Sen de şeysin. Ne yapalım? Bir tarif et, bir şey söyle hadi.
Sen bebeğin suyu geldi mi?
Suyu geldi mi kız?
Geldi.
Gelmiş, suyu gelmiş.
Derin nefes al, derin nefes al. Ver, al, ver, al, ver, al. Çabuk.
Başım döndü Marika abla, alayım mı daha?
Sen almayacaksın. Kadın alacak derin nefes.
Nefes alsın kadın, derin derin nefes alsın.
Derin derin nefes al. Bak. Devam.
Alıyor abla, alıyor, alıyor, nefes alıyor.
Şimdi güzel, kadına güzel bir tutulacak bir şey bul. Sağlam bir şey bul. Böyle sert bir şey, demir gibi sağlam bir şey olsun. Tamam.
Ya odun var, şömine odun da biraz kalınca olur mu?
Olmaz, olmaz. Elini ver, elini ver. En güzeli elini. Elini tutsun kadın. Böyle demir gibi sağlam böyle ama dikkat et. Dikkat et, kadın elini tutarken kırabilir.
Kırsın, canı sağ olsun ya. Dur, hoparlörü alıyorum, dur. Gel kardeş, tut benim elimi.
Tamam, tamam, tamam.
Arada
Marika abla ne yapacağız şimdi?
Ikının. Ikın. Aman sen değil, sen değil, kadın ıkınacak.
Heh, ıkın, ıkın şimdi bak, ıkın ne olur, ıkın. Ha, devam, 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 devam. Ha, bak az kaldı olacak, ne olur ıkın, ıkın.
Hadi kardeş. Hadi kardeş, ha gayret. Olacak bu iş. Hadi olacak.
Esin, sana söylüyorum. Şimdi yavrum, sen kadının karnına yukarıdan aşağıya böyle baskı uygulayacaksın ama hafif hafif. Çok değil. Yukarıdan aşağıya. Yani bebeğin çıkış yönündeki bebek rahat çıkabilsin. Anladın mı?
Tamam, tamam yapıyorum.
Hadi kardeş. Kardeş tamam tamam olacak.
Esin, Esin arada aşağıya bak. Bebeği görüyor musun? Önce bası gelmeli. Önce bası gelmeli yoksa felaket olur.
Marika abla, başı geliyor.
Ha, şimdi elini bebeğin kafasının altına yastık yap. Ama dikkat et, kafası böyle geriye düşmesin. Allah muhafaza, boynu kırılabilir.
Ay, kıyamam.
Tamam, tamam, tamam. Sorun yok.
Evet, evet, geliyor, yavaş yavaş geliyor. Çıktı, çıktı.
Oh. Oh.
Çok teşekkür ederim. İnşallah sizin de böyle bir bebeğiniz olur.
Hey inşallah.
Ne münasebet canım biz. Evli değiliz zaten.
Ha yok tabii canım, o saçmalık mı olur öyle şey mi olur?
Evli çiftler gibi didişiyordunuz ama.
Yok canım biz sevgili bile değiliz.
Ne alakası var yani?
Ay başım çok Oh.
E hadi geçmiş olsun, dur tamam. Bir şey yapalım o zaman.
Ah.
Dayı ambulans aradın mı sen?
Geliyor, geliyor oğlum.
İyi tamam hadi.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Hadi daha bizim işimiz gücümüz var. Sen bir git bir elini yüzünü yıka hadi.
Ne yapacağız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.